Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şarköy'de artık sonbahar mevsimine girdik. Kışlık hazırlıklar başladı. Hanımlar erişte yapmaya başladılar. Bugün bir video çektim. Şimdi kesme işlemi falan yapıyorlar. Onları da çekeceğim. Böyle bir değişiklik olsun dedim. Hanımların yapmış olduğu erişte. Tabi bu kesildikten sonra böyle temiz çarşaflara serilip kurutuluyor. Belli aralıklarda böyle ellerinizle böyle ters düz falan bir şeyler yapılıyor. Ben çok anlamıyorum ama görüyorum arada sırada. Oo, Şeniz Hanım yoğurmaya başlamış. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Yoğuruyorum.
Vallahi ben de baklava yapıyor zannettim.
Evet. Yaparız.
Aferin sana be.
Kuvvetim yok Hasan.
Nasıl yok be? Sabahtan beri yersin ya.
Aynen orada çay O da yardım et.
9 bardak çay içtin.
Ellerini yıkadı sen yok.
Ben mi yoğuracağım?
Sen yoğur aynen.
Evet.
E ben çekiyorum bak şimdi benim mazeretim var.
Mazeret.
Tabii oradan yırttım ben.
İş dedim Hasan yok.
E tabii. Bu kadın işi be, erkek işi böyle yakışmaz bana bu.
Canım erkekler yoğurur.
Kestin elini.
Niye ustalar var ya?
Ne yapalım?
Aynen.
Onlar usta be, ben çırak.
Ne vereyim?
Bant var mı?
Bant var mı sizde Fatoş?
Kestin mi?
Kimin bantını istiyorsunuz? Ferdi Tayfur mu?
Ay nasıl kestiğini çok merak ettim. Göster bakayım. Tırnağını da kesmiş be ya.
Aa Nurten abla sen ne yaptın öyle ya?
Oldu.
Nazar aldık.
Hey bak Fatoş ne koparayım be eski bir şeyleriniz.
Çok mu kestin?
Tırnağı.
Vallahi mı?
Benim de bir O bıçakta ben korktum.
Bant yok değil mi Hasan sizde?
Vallahi bant yok bizde. Ay Nurten abla nazara geldin.
Allah nazar değdi kadına.
Gidin alın şeyden bir tane şeyiniz versin.
Fatoş ne vereyim bilmem.
O dolaplarda vardı ama hep attık bozuk diye.
Bir şey böyle bir selpak gibi bir şey sar onu. Kan dursun hemen.
Onu şey yapalım da bastırsın.
Evet evet. Kağıt havlu sar.
Ondan sonra
Kanama dursun.
Oluyor bunlar be, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Yara bantı falan değil de öyle hem biraz tut onu, kanaması dursun. Allah kolay gelsin.
Sağ ol ablacığım.
Nurten ablam nazar değdi.
Nazar dedi.
Bıçak çok keserdi
Ben de öte gün kestim. Ben de öte gün kestim böyle. Tırnak yarısı gitti. Bereket kanatmadı. Tırnak gitti.
Sadece erişteleri keselim mümkünse.
Evet, evet.
Parmakları kalsın, bunlar lazım oluyor bize bazen.
Bakalım ben onu arada o da olur.
Biraz sen mola ver Nurten abla.
Böyle yapacağız.
Öyle yapacağız değil mi? Doğru söylüyor. Nurten abla nazar değdirdiniz bak.
Demiş Şeniz tak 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 kim kesiyor dedi ya.
Hiç.
Nazar değdirdin Şeniz.
Hep senin yüzünden oluyor bunlar ha. Morokli.
Var hoca sana kimden
Gülersiniz tabi.
Çantamı bulamıyorum ben.
Hadi bugün ara da yarın bulursun.
Hayır hayır, benim çantamı bulsam para bantı buldum da Sele bak.
Para bantı buldun. İyi gidin Ayko.
Elektrik çarpmasın.
<laughs> Elektrik çarpmasın, dikkat et.
Tırnağını almışsın, çok değil.
Yok be, zaten tırnağım benim o.
Aynen, tırnağını almış. Ama bir tane selpak koy canım, ince bir selpak koy.
Gaza gelin demiyor işte, oluyor değil mi?
Gel bakayım Fatoş Hanım, sen de geç direksiyona.
Bir saniye bir saniye.
Acele.
Valla deniz meniz yok. Çekiyoruz. Ekip kuvvetli.
Ne oldu böyle?
İkindiye 45 dakika var. Ben şu elimi
Kalkabileceğim mi?
kattırayım.
Vereyim bez istersen sana. Vereyim bez.
Beni çekmezsen.
Seni çekmiyorum. Seni Yok yok, seni çekmiyorum seni.
Oturmak bir mesele, kalkmak bir mesele.
Seni çekmiyorum.
Bacağım
Şimdi alamdayım bakalım. Kıymalı mı yapıyor erişteleri, kıymasız mı? Dikkat ediyorsunuz değil mi? Parmaklara.
Herhalde.
Ya ben kıymalı erişte sevmiyorum da onun için.
Daha çok kilo alırsın.
Annen koyduysa ölçüyle.
Koydum koydum seni.
Koymuş.
Fatoş Hanım sen de dikkat et bence parmaklara.
Vallahi etmeye çalışıyoruz işte, Allah korusun.
Yani.
Yapmak zorundayız bunu.
İşte geçen gün ben bunu kestim.
Madem başladık bitireceğiz.
Hemen sonra aldım tırnağı. Bunu kestim. Gaza gelin değil mi? Hızlı yapayım derken gitti tırnak.
Koyalım azıcık süt. Şey, su.
Seni çekmem, ben erişteyi çekerim.
Tek taşımı be mısın?
Ha, tek başına mı çekeyim? Ha, tek taşımı kendim aldım diyorsun.
Evet, kocam aldı.
Hı, hadi bakayım. Böyle yan yan tutayım da tek taş çıksın.
Nerede hep merhaba iyi ki hep merhaba kadar.
Hep var.
Bilir mi getirecek? Ha?
Kim?
Hasan.
Bilmem.
Ne?
Maroklu'yu biliyor musun?
Morokli.
Ha, ne demek?
Koca gözlü.
Ha.
Bak bilir.
Bilirim tabi.
Onu da öğrenmiş.
İskapat koni.
Kapat saklak.
Ya, potoros.
Kalpaza.
Bak yabancı dil soktum ben.
Bizim dilimize.
Garibin biri orada da <laughs> yoğurma işlemiyle uğraşıyor.
Kimi yorum belli değil. Sen çamur şenisi yoğurdun.
Ya.
Sen sanki...
Bayağı yormuş.
Bana bak.
Bayağı yormuş.
Gülcan.
He.
Sen bir damlacık yoğurdun, canın çıktı.
Ya ben yoğuram yapamam böyle şey.
Gel sen. Hayır hayır. Ben belki yaparsa bir köyden dönür olursa onları yaptıracağım ya.
Burası.
Onları yaptınız.
Salaklık kendimize.
Bir daha ısıracaklar zaman sana yaptıracaklar.
Şöyle be. Ya hiç bilmem bilmem bilmem.
Olur.
Biraz
Hiç gücün kalmamış sen Şeniz.
Ben kendim yapsam da komşuya yaptırdım diyeceğim.
Ya Allah.
Para kaldım diyeceğim.
O kadar en iyisi, en iyisi.
Neyse almayacağım.
Bak şey, onu yoğururken en çok kime gıcık oluyorsa onun aklına getir mesela. Sibel Can'a mı saçını yoğurmak istersin? Bastır. Mesela lafın gelişi.
Birileri var.
Sonra o kadar mı?
Biraz çok güzel bir şarkı söylüyorsun.
Aha.
Evet, devam et. O kadar mı da?
Kuvvetim yok.
Şarkı söylesen bırak yormayı. Madem
Ne söyleyeyim?
az önce söyledim biri var diye.
Ay. O kısa şarkıydı o kadar.
Nurten abla dökeyim o bu erişteyi onun üstüne.
Ha, dök dök dök.
He? Vallahi bir işe yarayayım ben de malçıktan.
Evet, evet.
İyi olur.
Şimdi döktük ama biraz yayalım böyle. Evet. İyi, tam kesecek gibi şey ya. Tam kesecek gibi olmuş.
Halam bizim dilde şarkı okusun sana.
Okusana hala. Oku bakayım.
Bunu fethili. Bizim dilde.
Başka da zaten yok değil mi?
Var var.
Oku bakayım.
Oy sabuni fetili, oy oy fetili, da primavera vaktili.
Bak kakaraş gibi baraş
Oy oy fetili, da primavera vaktili. Oy sabuni obduvitili, oy sabuni obduvitili, oy oy obduvitili, kalanı bustan libenisili. Oy oy obduvitili, kalanı bustan libenisili. Oy sabuni moşili, oy sabuni moşili, oy oy moşili, kaskum gargoşili. Oy oy moşili, kaskum gargoşili. Alkış.
Yaşa, bravo.
Ağzına sağlık.
Yaşa, ağzına sağlık. Şimdi bir Türkçesini alalım Fatoş Hanım'dan.
Hiç Türkçesi hiçbir işe yaramaz. Ne Türkçe ne
<laughs> Niye?
Türkçesi ne?
Bulgar, bir de Bulgar söyleyeyim.
Sorma keçilerden.
Ha bir tane Bulgarca da söyle bak, o da biliyor.
Söyle bakayım hala.
Kaji mari, kaji zora, vadem de kabişe.
Bunu ben bilmiyorum. Bu başka dil.
Kuzum zora, vadem de kabişe.
Anlamayız Bulgarca bak.
Yazikası bişimbre yana, dolu yok coli. Yazikası bişem yana, dolu yok ne coli. İnci yana, vikalana, yola zura yola. Yola zura yola mori, kabiyadati pravam. Mila yana, kabiyadati pravam. Kabiyadati pravam bezura, kabiya şekerliya. Kabiyadati pravam zura, kabiya şekerliya.
Can.
Tamam.
Yüzüm ayağa.
Bu kadar mı hala?
Ağzına sağlık.
İki poşet.
Ağzına sağlık hala.
İki poşete bakar.
Olsun.
Biz buna noş diyelim.
Bu bizim dilden değil bu. Bu Bulgarca.
Do you piato, do you mare, sekit gadinka. Do you piato, do you mare, sekit gadinka.
Müzik de hiç uymuyor ama.
Nikit katsu dobra kopilniki nistiroj. Nikit katsu dobra kopilniki nistiroj.
Sen arkadakini çek, arkadaki.
6 tane olmadı mı?
Yuta sasyon piato roba din
<laughs> Telefon olmuş zaten orada.
6 tane, 6 tane.
kurtiya.
5, 5.
Yoga pravamaya
Hayır.
5.
roba din
Hayır,
6 be.
kurtiya.
Sana mı?
Tamam alacağım.
Mirubaça vada kopilni din istivay.
Ha, kopil gibi biliyorum.
Mirubası davra kopilni din istivay. Yoga saslyamar petro zincir soci. Yoga saslyamar petro zincir soci. Zincir Brakopilni penistivoy.
Gülcan bunu bu şey yapacaksın mı?
Zinciri var brakopilni penistivoy.
Bir de Türkçe söyleyeceğim.
Do you mari,
Gülcan, şunu alsana oraya dök.
Bu benim aşırı.
do you do you mari,
Allah öldürsün şimdi.
Nikita dobra kopilni penistivoy. Nikita dobra kopilni penistivoy. Tamam.
Bu kadar mı diyorsun?
Anne,
He?
Bir tane de Türkçe.
Tinitivoy dedin değil mi?
Ha?
Tinitivoy dedin.
Mutivoy işte.
Seni istemem diyor.
Tabii her şeyi aldı çocuk, zincir aldı.
Aa, ha, Nuvoy dedi. Ben de Tinitivoy anladım.
Hayır hayır, her şey altınlar alıyor, yüzükler, zincirler ama ben seni istemiyorum diyor.
Ama çocuğu istemez.
İstemiyorum diyor çocuğu.
Zincir alacağım.
Ha, gördün mü, çocuğu istemezmiş.
Tabii tabii çocuğu istemez.
Sen kızı istemez dersin.
Yok yok çocuğu istemez.
Kız çocuğu sevmiyorum.
Sevmiyor.
Sevmiyorum.
Niye sevmiyor? Sevsin mi?
Odiyana yo debre more mama dami palaş. Kuzum yana mama dami palaş.
Çıkacağım inşallah.
Mama dami palaş.
Daha ekmek yemedik şimdi ha.
Rüzgarına
Sen bir ekmek yedirin. Sen aç köpek. Sen aç köpek. Daha doymadın.
İyi gidi.
Bak böyle yayılıyor. Gördünüz mü?
Tavukları bir yemiyor.
Ezilmesin diye böyle atıyoruz.
Ben de döktüm, elimle yaydım.
Ha, yok böyle yapıyoruz.
Öyle öyle de olur yani. Ben kimseye bir şey söylemem yani. Erişteler hazır. Kuruduktan sonra toplanacak. Kışın
5 gün sonra toplayacağız.
5 gün sonra toplayacağız diyor bak.
Bıçak versene bana be.
5 gün sonra toplanıyormuş.
Ne istedin? Bıçak bıçak.
O kesilmez, ne keseceğim onu da ıslak o.
Keseceğim. Aa.
Şeniz gerçekten yoruldu galiba sen.
Yende nasıl? Azar azar yoğurayım ya.
İşte Şarköy'de kışlık erişte hazırlıkları böyle. Bunlar tabii ki ilk başlarken de buradan çekmiştim. Bu da son hali. Artık bundan sonra 5 gün kuruduktan sonra toplanıp afiyetle yenecek. Arkadaşlar Şarköy'den değişik iki tane video çektim. İlki yufka falan hazırlık aşamasında, açma aşamasındaydı. Şimdi kesilmiş bitmiş halini çektik. Umarım beğenirseniz YouTube kanalımıza abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.